Daha dün annemizin kullarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken. Lay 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 lay.
Bu ne kılık?
Şimdi okulu olduk, sınıfları doldurduk.
Ay önlük çok yakışmış Pembe abla.
Okul bizim yuvamız, yaşasın okulumuz. Yaşasın okulumuz.
Kızım o önlük ne öyle? Kafayı mı çizdin? Kafaya da koymuş kurdeleyi öyle şeye kelebek konmuş gibi. Tövbe tövbe.
Üf, yaşasın okulumuz. Lay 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 lay.
Aa, bu ne kılık be?
Yanlışım varsa düzeltin ama ablam kafayı yedi. Eğitim başlamadan eğitim zayiatı oldu. <laughs>
La konuşma, ünlük zorunluymuş. Sizi kapıdan çevirsinler, ben o zaman görürüm. Gel kızım gel buraya, yardım et anana. Gel kızım gel buraya, yardım et anana. Şunu tak arkaya. Ay.
Haydi bakayım çok konuşma. Okula geç kalacaksınız. Yolda el ele tutuşun. Birbirinizden ayrılmayın. Tamam mı? Hadi bakayım.
Tamam.
Hadi hadi.
Şimdi okulu olduk, sınıfları doldurduk.
Şişt, koşmayın sakın. Arabalara da dikkat edin. Hadi dikkatli
Sevinçliyiz
Haydi haydi.
dikkatli olun ha.
hepimiz, yaşasın okul.
Hadi.
Kafasına da kelebek kondurmuş be. Bak ana bak. Ay hiç güleceğim yoktu be.
Kızım gülmemeye çalışırım ama kendimi tutamam.
Kız be be. Sayede okul günlerimiz çok eğlenceli geçecek be. Demek kılık kıyafet zorunluluğu var ha. Bize niye hiç kimse söylemedi? Hayret be.
Gördün mü baba? Oynak balina, demek sen bana oyun oynadın ha, ben sana gösteririm.
Müdür geliyor. Hadi yerlerinize. Müdür geliyor, müdür geliyor, müdür geliyor.
Haydi haydi haydi.
Bırak lan çık.
Ayağa kalkın. Kalkın ayağa.
Oturun.
Oturun, otur.
O ne kılık hanım?
Ee, öncelikle bu güzel soruyu bana şey ettirdiğiniz için teşekkür ederim müdürüm.
Lafı geveleme. Bu kılık ne?
Vallahi benim bir suçum yok. Her şey bu oynak balinanın başının altından çıktı.
Aa.
Önlük mecburi dedi, şaka yapmış.
Eşek şakası yapmış yani.
E, karı olunca tabii şakası da eşekçe oluyor haliyle.
Teveccühünüz. Okuldan sonra göstereceğim ben sana. Ha?
Ben senin
Ben sana.
Susun.
bacaklarını ayırırım.
Bir daha böyle eşek şakaları istemiyorum. Unutmayın. Siz yaşını başına almış insanlarsınız. Ve buraya okuma yazma öğrenmeye geldiniz. Haylazlık yapmaya değil.
Tem, bu bizim komiserden daha m***tır ha.
Hem de nasıl?
Konuşmayın.
Evet, ilk dersimizde alfabemizdeki harfleri tanıtacağız. Kim tahtaya gelmek ister?
Ben geleyim Elif Hanım, ben geleyim.
Peki buyurun Kadir Bey.
Allah!
Lan baba aferin ha, böyle çalışkan ol sayende altınların hepsini kapacağız inşallah.
Ben Elif öğretmeni bir kapayım, başka bir şey istemem.
Söyleyin bakalım Kadir Bey, bu hangi harf?
E, Elif'in E'si.
Baba kolay gelsin canım.
Susalım lütfen. Bu hangi harf peki?
F, Elif'in F'si.
Söyleyin bakalım, bu hangi harf?
J, Elif'in J'si.
Elif'in içinde J harfi mi var Kadir Bey? Ne diyorsunuz?
Yok ama olsa o da yakışır size Elif Hanım. O kadar güzel bir isminiz var ki bir J harfi fazla olsa isminizin güzelliğini bozar.
Yaşa be Deli Kadir be, bravo.
Bravo baba.
Doğru.
Allah Allah.
Evet.
Helal olsun baba be, tam damardan giriyorsun.
Aa, susalım ama lütfen.
Yürü be Deli Kadir, yürü.
Bakalım matematiğiniz nasıl? Pembe, tahtaya kalk, dört işlem yapacağız. Pembe.
Değil mi hocam?
<laughs> Allah, eğlence çıktı be. Haydi tahtaya tahtaya.
Pembe.
Efendim.
on bir ile sekizi toplarsak kaç yapar?
Kaç yapar canım?
Ben sana soruyorum, sen de bana mı soruyorsun?
Ay Allah, ben de sana mı sorarım? Kime soracağım baba?
Bu kadar basit bir işlemi yapamıyor musun Pembe?
E, aslında yapar öğretmenim. Ama Pembe'nin anladığı dilde sormak lazımdır. İzninizle ben bir matematik sorusu sorabilir miyim kendisine? Görün bakın nasıl yapacak.
Sor bakalım.
Heh. Şimdi Pembe, Sultan'a zengin bir görücü geldi diyelim.
Öyle mi? Buyursun gelsin kız, başımın üstünde yeri vardır.
Şimdi bu görücü Sultan'a yüz milyar başlık parası verir.
Allah için güzel para ha. Lan sizde çok verir be.
Üf. Şimdi ikinci bir görücü daha gelir.
Kız ne güzel değilsin ha. Ağzından bal damlıyor değil mi baba?
E, o da ilk görücünün verdiği paranın üçte ikisini verir. Üçüncü bir tane daha gelir. O ilk iki görücünün verdiği başlığı toplamının on milyar daha fazlasını verir.
Ee?
Şimdi bu durumda üçüncü görücü ne kadar başlık parası vermiştir?
yüz yetmiş altı milyar altı yüz yetmiş milyon.
Aa, nasıl yapabildin bu hesabı?
Ben size dedim öğretmenim. Anladığı dilde sormak lazımdır.
Allah, zil çaldı.
Kaya zil çaldı, zil çaldı.
Koş Ali koş. Koş Ethem koş.
Muharrem abi ne oldu?
hmm.
Mahallede salgın hastalık falan mı var?
Ne salgını? Deli deli konuşma.
Salgın yoksa bu mahallenin insanları nerede abi? He? Kahvede incin çift kale halı saha maç yapıyor şipşak.
Lan oğlum okuma yazma seferberliğinde herkes.
Aa, ben kimse katılmaz diyordum. Demek herkes kursa gitti ha. Vay be. Artık var ya kahveye bir kütüphane şart oldu be Muharrem abi.
Ee, çok iyi dedi be Rıza. Kahveye kütüphane yaptıracağım. Oyun oynayacaklar da kitap okusunlar be.
Aa, ciddi mi be? Ben şaka yapmıştım Muharrem abi. Allah beleş çay. <laughs>
Hoş geldiniz öğretmenim.
Hoş bulduk. Oturabilirsiniz. Arkadaşlar, aranızdan bir sınıf başkanı seçmemiz gerekiyor.
Ben olurum öğretmenim.
Esas ben olur be.
Ben başkan olayım öğretmenim. Ben bunlara göre daha kültürlüyüm. Hmm. Doşlat'ta iki üniversite bitirdim.
Ay tüküreyim senin üniversitene. Sen iki üniversite mi bitirdin?
Öyle. Doşlat'ta iki üniversite inşaatında çalıştım.
Hı. Vay, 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 Vay.
İkisinin de inşaatını bitirdim çok şükür. Gülmeyin de o da bir nevi kültür sayılır.
Üç adayımız var. O zaman başkanı arkadaşlarımız oylarıyla seçsin.
Bana uyar öğretmenim.
Bana da uyar.
Bana da.
Pekala, Ethem'e oy verenler? Dört oy. Menekşe'ye oy verenler?
Hı?
Dört oy da Menekşe aldı. Pembeye oy verenler? Üç. Ee, dört oy da pembeye çıktı. Hepiniz eşit gibisiniz.
Kız kısmet ana. Buranın lambaları nerededir?
Şşt, ne yaparsın be ana?
Heh, öğretmenim. Bak uyum arttı ha. Beş oldu.
Ha?
Pardon, pembenin oyu beşmiş. Pekala, pembe başkan seçildi.
Ya bir dakika, bir dakika. Ya, ya itiraz ederim be. Ya numara yaptım gacı be.
Kız oynak. Sen kimsin ki benimle atışırsın? Haddini bil, haddini.
Vallahi boğarım.
Bir sana ulan dur. Ay, kız kıracağım seni bir tane ya. Öğretmenim sen karışma. Bir arada bir
Çocuk musunuz ha siz? Çocuk musunuz? Bu yaşta insanlar sınıf başkanlığı için kavga eder mi be?
Ama müdürüm, buradaki arkadaş var ya, orada var ya benim defterimi yırttı.
Ama öğretmenim, o da bana kalemini batırdı be.
Pardon hocam, sana değil ha.
Arkadaşlar niye kalem batırıyorsun hanım? Mısın sen?
Kızmayın hemen hocam. Kalem kılıçtan keskindir derler ya. Doğru mu diye test etmek istedim. Ben sana soracağım.
Susun! Siz benim başıma bela olmak için mi yazıldınız bu kursa? Doğru söyleyin. Sizinle aramızda benim bilmediğim bir kan davası falan mı var ha?
Öyleyse neyin intikamını alıyorsunuz benden? Delirtecek misiniz beni?
Eyvah, herif tozuttu.
Şşt yazık ulan, bizim komiser daha dayandıydı bundan.
Size ceza olarak ev ödevi vereceğim. Hepiniz defterlerinizde yüz kere bir daha kavga etmeyeceğim yazacaksınız. Defolun şimdi.
Mümkün değildir.
Ne demek mümkün değil hanım? Karşı mı geliyorsun bana?
Mümkün değil. Çünkü bizim okuma yazmamız yoktur. Öğretmenim yırttık.
Yırttınız. Gidin öğretmeniniz bir kere yazsın defterinize. Ona baka baka bin kere yazacaksınız.
Ama...
Yüz kere demiştiniz öğretmenim. Şimdi bin mi oldu?
Biraz daha burada durursanız iki bin olacak.
Tamam müdürüm, hemen çıkarız. Bay bay canım. Hasta la vista müdürüm, yürü lan. Hasta la vista müdürüm, yürü lan. Haydi müdürüm, haydi.
Tamam.